Merhabalar hocam.
Merhabalar Özkan'cığım.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam ben de çok iyiyim, bomba gibiyim.
Geçen dersimizden bu yana seni daha enerjik buldum ben.
Hocam yattık kalktık, yattık kalktık, enerjimizi topladık hocam.
Anladığım şey şu. Sen sadece videodan videoya bir icraatın oluyor. Onun dışında hiçbir şey yapmıyormuşsun gibi bir anlam çıkıyor. Doğru mu anladım?
Yok hocam, ben sizin çektiğiniz videoları ben editliyorum hocam, onları kurguluyorum. Arkadaşlarımıza en anlaşılır şekilde, en iyi şekilde yansıtmaya çalışıyoruz hocam.
Evet Özkan'cığım, bunun için de çok teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim hocam.
Gerçekten çok harika videoları senin elinden çıktığını da görüyoruz. Bunun için de hususi olarak teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz hocam?
Evet, bugün yepyeni bir konuyla arkadaşlarımızın karşısındayız. Onların lise hayatında bile çok ihtiyaçları olacak bir video hazırlıyoruz onlar için. Ek fiil konusunu anlatıyoruz hem de tek videoda.
Tamam hocam, başlayalım mı?
Başlayalım. Evet arkadaşlar, ekrana yansıdı. Ek fiil başlığı sizler de dikkatli bir şekilde tahtadan bizleri takip ederken sesiniz bende olsun, gözünüz ekranda olsun. Anlatıyorum, aktarıyorum. Değerli arkadaşlar, ek fiil, ek eylem konusu çok önemli. Liseye gittiğinizde de bu başlığı aynen göreceksiniz. Bu detayları, bu ayrıntılı olan bilgilerin tamamını aynı şekilde karşılaşacaksınız. Onun için bugün itibariyle şu an bu videoyu izlerken bu sıkıntıyı, ek fiil problemini ortadan kaldırıyoruz ve her şey harika ilerliyor. Evet, ek fiil arkadaşlarım bakın iki görevi vardır. Sınavlarda ve testlerde aynen böyle karşınıza çıkacak. Ek fiil hangi görevde kullanılmıştır ya da ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır şeklinde sizlere soru soracaklar. Sizler şunu biliyor olmalısınız. Ek fiilin iki görevi var ya, isme mi gelmiş, fiile mi gelmiş? Bütün mesele bu arkadaşlar. Fiile gelen ek fiil mi yoksa isme gelen ek fiil mi? Yani iki başlığımız var. Bunlardan ilkiyle başlıyorum. İsme gelen ek fiil. İsme gelmesi ne demek arkadaşlar? Arkadaşlar elimizde bir tane isim var. Kalem isim mi Özkan?
Evet hocam, isim.
Güzel sözcüğüne bakalım. İsim mi?
Sıfat.
Ama tek başına düşün onu. Tek başına düşün.
Ha, tek başına düşünüyoruz. Evet, evet isim hocam.
İsim olur, öyle değil mi?
Evet hocam.
Işık diyorum.
Işık isim.
Öyle değil mi?
Evet.
Pekala sakin diyorum.
İsim hocam.
İsim. Büyük, yaşlı, geniş, ev.
İsim. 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 İsim.
Harikasın. Bak hiç tereddüt etmeden bunlara isim dedin değil mi?
Evet hocam.
İşte isim olan bu sözcüklere di, miş, se, dir. Bu ekler geliyorsa işte o gelen eklere biz ek fiil diyeceğiz. Bu kadar ya. Bakın hiç tereddüt etmeden bu bilgiyi biliyor olmanız büyük bir sorunu hallediyor. Peki örnekler üzerinde görsek çok daha iyi anlaşılır. Öyle değil mi arkadaşlar? Özkan öyle değil mi?
Evet hocam, daha iyi anlayacağım.
O zaman ne yapalım? Ben örnekler üzerinde aktarıyorum arkadaşlarıma. Şimdi önümde bir örnek var. Diyor ki üzerindeki elbise çok güzeldi cümlesine bakıyorum şimdi.
Elimde bir güzel sözcüğü var. Gördün mü?
Gördüm hocam.
Gördün. Pekala bu güzel sözcüğüne di, miş, se, dir. Bu dört taneden birinin geldiğini gördün mü?
Evet hocam, gördüm.
Gördün. Burada d, di'yi gördün, öyle değil mi?
Evet hocam.
Harika. İşte buradaki d, di'nin gelmesine biz ek fiil diyoruz. Bunun adı da ek fiil görülen geçmiş zaman. Neymiş Özkan?
Ek fiilde görülen geçmiş zaman.
Harika. Ek fiil görülen geçmiş zaman, hemen karşısında da yazıyor zaten değil mi?
Evet hocam.
Güzeldi. Ne? Ek fiil görülen geçmiş zaman.
Geçmiş zamanı.
Bu kadar. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Babası oldukça yaşlıymış. Şimdi burada yaşlı kelimesini gördün mü?
Gördüm hocam.
Gördün. Pekala yaşlı sözcüğünde mış miş ekini gördün mü?
Gördüm hocam.
İsim olan bir kelimeye miş eki gelmiş, öyle değil mi?
Evet hocam.
İşte gelen miş ekine ek fiil diyoruz. Bunun ismi ne olacak şimdi?
Ek fiilin duyulan geçmiş zamanı.
Ek fiil duyulan geçmiş zaman. Çok basit ilerlemiyor mu?
Evet hocam, çok basitmiş ya.
Harika. Pekala üçüncü örneğimize bakalım. Yazın buralar çok serindir. Serin sözcüğünü gördük mü?
Evet hocam.
Gördük. Bunun bir isim olduğundan şüphen var mı?
Hayır hocam.
Kesinlikle bir isim, öyle değil mi?
Evet hocam.
Pekala isim olan bu serin kelimesine dir eki gelmiş mi?
Gelmiş hocam.
Gelmiş. İşte bu ekin gelmesine biz ek fiil diyoruz. Pekala bunun adı ne olacak şimdi? Ek fiil geniş zaman olacak.
Geniş zamanı.
Var mı problem?
Hiç problem yok hocam.
Yok. Bir alttaki örneğe geçiyor muyum?
Hadi geçelim.
Geçtim. Ekmek taze ise yiyebilirim şeklinde bir cümlemiz var. Şimdi bu cümlede ek fiil kullanılmış mı bakalım. Ekmek taze ise. Şimdi burada bir taze sözcüğü var. İsim olduğunu gördük mü? Gördük.
Evet hocam.
İsim olduğundan şüphen var mı taze sözcüğü?
Hiç şüphem yok hocam.
Pekala ben anlamak için ne yapıyorum biliyor musun? Makmek eki getiriyorum. Tazemek diye bir şey var mı?
Yok.
Yok. O zaman kesin ve kesin bu neymiş?
İsim.
İsimmiş. Pekala taze sözcüğüne baktığımda SAS2'nin geldiğini görüyor muyum?
Evet hocam.
Gördüm. İsim olan bir sözcüğe SAS2'nin gelmiş olması ek fiildir arkadaşlar. Pekala bunun adı ne olacak şimdi? Ek fiilin şartı.
Ek fiilin şartı.
Şimdi çok önemli bir şey var. Bak buraya yazdım Özkan. Ne diyor?
Dikkat diyor hocam.
Dikkat diyor. Dikkat. Arkadaşlar ek fiilin şartı sase var ya. Ek fiilin şartı olan sase cümleyi yüklem haline getirmez. Burası önemli. Ve cümlenin sonunda değil, ortalarında bir yerde arayacağız. Başta ya da içinde. Buralarda aramamız gerekiyor. Özellikle buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Sınavlarda ve testlerde hangisinde ek fiil kullanılmıştır diyor ve sase'yi kullanıyor. Cümlenin başında, ortalarında bir yerde kullanıyor. Arkadaşlar da onu göremiyor, dikkat edemiyor. Bunu da önemli olarak hatırlatmak istiyorum. Evet.
Aman dikkat hocam.
Tamamdır. Şimdi ikinci dikkat dediğim kısma geçiyorum Özkan. Ne diyorum? İsme gelen ek fiilin olumsuzu mame ekiyle değil neyle yapılır?
Değil edatıyla.
Değil ile yapılır. Değil edatıyla yapılır. Örnekler üzerinde görelim. Cesur bir adamdı diyorum, öyle değil mi?
Evet.
Adamdı. Adam sözcüğündeki ek fiili gördük mü?
Evet hocam.
Gördük. Pekala ben bunu olumsuza çevireceğim şimdi. Cesur bir adam Değildi diyorum yani. Değil sözcüğüyle olumsuza çeviriyorum. Ek fiilin olumsuzu değil ile yapılır. Burayı da unutmuyoruz, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamamdır. O zaman ne yaptık biliyor musun şu anda? Ek fiilin ilk kısmı olan isme gelen ek fiil kısmını tamamladık. Şimdi ikinci başlık olan fiile gelen ek fiile devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ekranımız yansıdı. İkinci kısma geçtik. Ek fiilin ikinci görevi. Fiile gelir ve fiili birleşik zamanlı yapar. Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bakın birleşik kelimesini görünce yapı aklınıza gelmesin. Sadece ne diyorum ona odaklanın. Fiili birleşik zamanlı yapar. Yani fiilin iki tane zamanı olur anlamına geliyor. Şimdi biz örnekler üzerinde incelediğimizde de çok daha net anlayacaksınız. Şimdi bakalım arkadaşlar. Geliyor diye bir fiilimiz var, öyle değil mi? Özkan, gördün mü burada gelmek fiilini? Gördün.
Gördüm hocam.
Pekala, gelmek fiiline yor eki gelmiş. Bunu da gördük mü?
Evet, şimdiki zaman eki.
Buna ne diyoruz biz? Şimdiki zaman kip eki almış, öyle değil mi?
Evet hocam.
Bir tane zamanı var, öyle değil mi?
Evet hocam.
Şimdi ben diyorum ki geliyor imiş. Oradaki ek fiili gördük mü? Şimdi arkadaşlarıma ben bunu çok detaylı anlatacağım. Şimdi aynı şekilde gelmek fiilini gördün mü?
Gördüm hocam.
Sonra yor ekini gördün mü?
Gördüm hocam.
Sonra bir tane de ne var? Miş var değil mi?
Evet hocam.
Pekala, bu yor ile mişi bir araya getiren ortada bir i harfi var. Onu gördün mü?
Evet hocam.
Gördün. İşte oradaki i harfine biz ek fiil diyoruz. O ek fiil ne yapıyor biliyor musun? Yor ile mişin bir araya gelmesini sağlıyor. Yani fiili birleşik zamanlı yapıyor. Ama biz günlük konuşmalarda geliyor imiş şeklinde konuşur muyuz?
Hayır.
Hayır. Ne yapıyoruz? Geliyormuş deriz, öyle değil mi?
Evet hocam.
Burada olduğu gibi. O zaman ne diyeceğim? Bakın arkadaşlar, lütfen buraya odaklanın. Gelmek fiil mi?
Fiil.
Fiil. Sonrasında yor kipeki gelmiş mi?
Gelmiş.
Gelmiş. Kipeki, öyle değil mi?
Evet.
Pekala, yordan sonra gelen buradaki muş ekini pekala arkadaşlar.
Geçmiş zamanki peki.
Onun adı ne olacak biliyor musun? Ek fiil diyeceğiz şimdi ona.
Aa evet.
Evet. Şimdi ne diyormuşuz? Ek fiil diyormuşuz.
Ek fiil.
Oradaki i harfi vardı ya.
Evet.
Oradaki i harfi ek fiil görevini muşa bıraktı. Artık ben i'ye demiyorum da muşa ek fiil diyeceğim. Yani ikinci zaman ekine ek fiil diyorum. Basit mi?
Çok basit hocam.
Basit. Birkaç farklı örnek üzerinde de görelim mi?
Görelim hocam.
Görelim. Pekala, orada geliyormuş dedim. Ben buna geliyormuş değil de gelmek fiilini yazdım mı?
Yazdınız.
Sonrasında ecek ekini ekledim mi?
Evet.
Kip eki oldu mu?
Oldu.
Oldu. Gelecekmiş dedim. İkinci kip ekini getirdim mi?
Evet hocam.
Getirdim. İşte bu getirdiğim ikinci kip eki neymiş? Ek fiil.
Ek fiil.
Başka örnek.
Bakalım hocam.
Gel fiilini yazdım.
Evet.
Sonra geliyor dedim.
Evet.
Şimdiki zaman kipini getirdim.
Evet.
Geliyormuş dedim. Yordan sonra getirdim. Fark ettin mi?
Evet hocam.
Ecekten sonra değil de yordan sonra getirdim.
Evet.
Evet, işte burada ne diyeceğim şimdi ben?
Ek fiil.
Ek fiil. Farklı ek fiiller yazıyorum. Gel fiil mi?
Evet hocam.
Gelmiş dedim.
Evet.
Şimdi miş ekini getirdim.
Evet.
Getirdim.
Gelmişti dedim. Sonrasında ikinci kipekini de getirdim mi?
Evet hocam.
Getirdim. İşte bu ikinci kipekine ne diyorum ben şimdi?
Ek fiil.
Ek fiil diyorum. Harikasın.
Hocam anladım.
Özkan, anladığın o kadar belli oluyor ki. Bir örnek daha veriyorum. Bakalım burayı yapabilecek misin Özkan? Gel fiilini yazdım mı?
Yazdınız hocam.
Yazdım. Gelmiş dedim. Kipekini getirdim mi?
Evet.
Getirdim. Gelmiş dedikten sonra bir miş daha yazabilir miyim? Hadi bakalım, sana soru bu.
Gelmişmiş.
Gelmişmiş diyebilir miyim?
Hocam pek şeyde kullanılmıyor ama onun yerine gelmişmiş yerine hani kullanabilecek başka kelimeler de var. Başka şeyler de var mı kelimeler?
Evet, pekala, çok soru işaretlerin o kadar belli ki.
Evet hocam.
Yani burada bir tereddüt yaşadın. Özkan, cevap veriyorum. İki defa miş üst üste gelebilir. Birincisi kip ekidir, ikincisi de ek fiildir. Hangi anlamı katıyor pekala, bakalım mı? He tabii, gelmişmiş, biz de yedik, biz de inandık. Alay ederken ya da kinaye yaparken ikinci mişi kullanırız, öyle değil mi?
Evet hocam, doğru.
Heh, işte o işe yarıyor. Biz iki defa üst üste getirebiliyor muymuşuz? Getirebiliyormuşuz.
Peki hocam bir soru sorabilir miyim?
Evet, sor bakalım.
Mesela geldiydi.
Heh, harika. Geldiği de diyebilir miyim?
O zaman buna ya çok kullanmıyoruz ama buna bakarak kullanılabilir hocam o zaman.
Günlük hayatta kullanıyor muyuz bunu çok? Kullanmıyoruz. Olur mu?
Yani buna
Harikasın. Aynen öyle olabilir. Yazıyorum buraya geldiydi. Y kaynaştırma harfinde yazdım değil mi?
evet, Y kaynaştırma harfi.
Geldiydi. Birincisi kip eki, ikincisi ek fiil.
Ek fiil. Tamam.
Pekala, bir sorum daha olacak.
Buyurun hocam.
Bunun farklı bir versiyonunu soracağım şimdi sana. Şimdi burası çok önemli. Hatta buraya ben ne yapıyorum biliyor musun Özkan? Ünlem işareti yaptım. Geldiymiş dedim. Oldu mu sence Özkan?
Hocam bence olmadı.
Neden olmadı geldiymiş?
Çünkü neden olmadı biliyor musunuz? Çünkü bana çok absürt geldi bu. Çünkü tuhaf geldi.
Sadece tuhaf geldiği için mi olmadı? Evet.
Evet ben...
Kulağa tuhaf geliyor değil mi?
Evet.
He, ben olmayacağını, evet, ünlem işaretinden de arkadaşlarımız anlamışlardır. Böyle bir kullanım yok arkadaşlar. Neden olmadığını da Özkan sana anlatıyorum. Sen anladığın zaman zaten alacağın tepki arkadaşlarımızın da benzer tepkileri olacak.
Tamam hocam, dinliyorum.
Özkan, şöyle bir şey söylüyorum. Gelmek fiili var ortada, öyle değil mi?
Evet.
Geldi diyorum. Geldi, ben bunu gördüm mü?
Evet.
Gördüm. Pekala, geldiymiş dediğimde gördüm ama sonrasında ne diyorum? Görmedim. Bu yalancılık değil mi?
Evet hocam.
Gördüğüm bir şeyi görmediğimi söylüyorum.
Sahtekarlık hocam bu.
Ama bunun tam tersini düşünelim. Hadi yazalım tam tersini. Gelmişti diyorum. Gelmek fiil, miş. Görmedim diyorum, öyle değil mi?
Evet.
Ama üstünden bir zaman geçti ve ben sonrasında da gördüm. Olabilir mi böyle bir şey?
Olabilir.
Olabilir. O zaman burada herhangi bir problem yok. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Harikayız o zaman.
Hocam çok uzatmayacağım ama bir soru daha sorabilir miyim?
Evet. Sorabilirsin.
Hocam geleydi.
Harikasın, olabilir mi? Bakıyoruz şimdi. Gelmek fiilimi yazdım.
Evet.
İstek kipi, öyle değil mi?
Evet.
Sonra da Y kaynaştırma harfini ekledim.
Evet.
Geleydi dedim. Gelmek fiil, E, ki peki. Sonrasında ne var? Ek fiil var, öyle değil mi?
Ek fiil. Bu da oluyor hocam o zaman.
Hocam olabilir mi böyle bir şey dedin değil mi?
Evet.
Harikasın. Aynen olabilir. Hiçbir problem yok. Geleydi de diyebilirim. Gelseydi de diyebilirim.
Evet.
İkisini de kullanabilirim. İkisi de ek fiildir. Doğrudur arkadaşlar. Özkan sen burayı da anladın öyle değil mi?
Hocam çok iyi anladım.
Zaten senin soruna da cevap verdim ben. Anlamadığın bir yer kalmadı öyle değil mi?
Hocam ben anladım. Arkadaşlarımız benden daha akıllı oldukları için onlar daha da iyi anlamışlardır kesin.
O zaman sen bundan da eminsen o zaman ben sana da anlatabildiysem gayet başarılıyım öyle değil mi Özkan?
Aynen hocam, aynen aynen.
<laughs> Tamam. O zaman ek fiili bu örneğiyle birlikte ne yapmış olduk biliyor musun?
Ne yaptık hocam?
Ek fiil kısmını komple tamamlamış olduk.
Oo süper hocam.
Pekala örnekler üzerinde de biraz pekiştirelim mi Özkan?
Evet hocam lütfen.
O zaman ne yapalım? Örneklerimiz gelsin. Evet Özkan, örnekler yansıdı fark ettin. Sen zaten bu konuda bana da destek oldun.
Evet hocam gördüm.
Şimdi örnekleri de inceleyelim beraber. Ne gibi anlamlar katabiliyor ek fiil?
Hadi inceleyelim.
Bunları görelim.
Görelim hocam.
Evet, ilk örneğimle başlıyorum. Sınava çok çalışmışmış diye bir ifade kullanıyor birisi. Zaten çok belli oluyor. Ne anlamı kattı Özkan?
Yani çalışmışmış hadi ya bırak oradan sen de gibi bir anlam.
Harika. İnanmıyor değil mi?
Hayır hocam.
Küçümsüyor ya da ona inanmıyor öyle değil mi? O zaman ne anlamı katıyormuş? Küçümseme ya da inanmama anlamı vardır diyoruz.
Küçümseme. Evet.
Diğer örneğimize bakalım. Bizim oraya bahar gelmiştir diyen birisi kesin mi konuşuyor gelmiştir derken orada değil değil mi?
Yok hocam değil.
Anladığım kadarıyla o başka bir yerde.
Evet hocam.
Başka bir yerden ne yapıyor? Tahminde bulunuyor öyle değil mi?
Evet hocam.
O zaman bu cümlede ne varmış?
Yani olabilir.
Olasılık ya da ihtimal varmış.
Olasılık.
Diğer örneğime bakıyorum. Eskiden her sabah spor yapardım. Yapardım. Ne demek? Ben bunu eskiden yapıyordum. Şu anda yapmıyorum öyle değil mi?
Yapmıyorum.
O zaman biz buna ne diyeceğiz?
Yok yapmıyorum.
Terk edilmiş alışkanlık diyoruz.
Alışkanlık.
Böyle bir anlam katıyor. Bir diğer örneğimize bakıyorum. Dün balık tutmaya gidecektik. Dün balık tutmaya gidecektik. Böyle bir niyetimiz, böyle bir planımız varmış öyle değil mi?
Evet hocam.
Sonra ne olmuş bu?
Gidemedik hocam.
Gidememişiz değil mi? O zaman gerçekleşmemiş plan ya da gerçekleşmemiş niyet diyebilir miyim buna?
Evet. Evet hocam.
Diyebilirim. Evet, böyle bir anlam katmış.
Evet.
Bir alttaki örneğimize de bakalım. Borcunu zamanında ödemeliydin. Ödemeliydin. Bir gereklilik var mı? Ödemesi gereken bir şey.
Evet hocam. Evet.
Ödemeliydin ama bir de bu gerçekleşmemiş, olmamış öyle değil mi?
Evet hocam.
O zaman biz buna ne diyeceğiz? Gerçekleşmemiş gereklilik diyeceğiz arkadaşlar. Ne diyecekmişiz Özkan?
Gerçekleşmemiş gereklilik.
Biraz zor söyleniyor öyle değil mi?
Evet hocam. Bir de paranı öde diyeceğiz yani artık bu kadar da olmaz yani.
Evet. Evet, gerçekleşmemiş gereklilik diyeceğiz arkadaşlar. Evet, ek fiilin cümleye katabileceği anlamları da örnekler üzerinde gördük. Bir de bir etkinlik üzerinde görelim mi Özkan?
Görelim hocam.
O zaman bir etkinlik üzerinde de arkadaşlarımıza aktaralım, biraz daha pekiştirelim konuyu.
Evet değerli arkadaşlar, etkinliğimiz yansıdı. Şimdi bu etkinliği yaparak konuyu çok daha iyi pekiştirmiş olacağız. Başlıyoruz. Özkan, hazır mısın?
Hocam çok hazırım.
Harikasın. Ne diyor etkinliğimizde? Aşağıdaki cümlelerde bulunan ek fiillerin altını çiziniz. Bu ek fiillerin isme mi fiile mi geldiklerini tabloda belirtiniz diyor, değil mi?
Evet hocam.
Hadi bakalım başlayalım. A. Takımımızın kupayı kazanmasına çok sevinmiştik diye bir cümle var. Takımımızın kupayı kazanmasına çok sevinmiştik. Özkan, gördün mü şurada sevinmek fiilini?
Evet hocam gördüm.
Gördün. Pekala, oradaki miş ekini gördün mü?
Gördüm hocam.
Miş ekinden sonra bir daha ti ekini gördün mü?
Evet hocam.
Miş ti şeklinde iki tane kip eki var, öyle değil mi?
Evet hocam.
Birincisi kip eki, ikincisi ek fiil, öyle değil mi?
Ek fiil. Evet hocam.
O zaman sevinmek fiil mi isim mi?
Fiil.
Fiil. Harikasın. O zaman neye gelmiş? Fiile gelmiş diyoruz ve işaretliyoruz.
Fiile gelmiş.
B'ye geçiyorum. Bu kararı almadan önce uzun uzun düşünmeliydin diyor, değil mi?
Evet.
Bakalım şimdi. Düşünmek fiil mi?
Evet hocam.
Sonra melimalı eki gelmiş mi?
Evet.
Gelmiş. Melimalı ekinden sonra bir kere daha di eki gelmiş mi?
Evet hocam.
Gelmiş. Pekala, düşünmek fiil de öyle değil mi? Biz ek fiili de bulmuş olduk mu?
Evet. Evet.
Olduk. Neye gelmiş?
Fiile gelmiş hocam.
Fiile gelmiş diyoruz ve hemen tik atıyoruz. C ile devam ediyorum. Aşırı su içmenin faydasız olduğunu okumuştum diye bir cümle var. Okumuştum. Okumak fiil mi?
Okumak fiil.
Fiil. Okumak fiiline muş eki gelmiş mi?
Evet hocam.
Gelmiş. Muş ekinden sonra tu eki gelmiş mi?
Evet, ek fiil gelmiş.
Gelmiş. Ek fiil neye gelmiş pekala?
Fiile gelmiş hocam.
Ama neye? İsme mi gelmiş, fiile mi gelmiş?
Fiile gelmiş.
Fiile gelmiş diyoruz. O zaman ne yaptım? Tikimi de attım. D ile devam ediyorum. Onun sözlerine hiçbir zaman güvenmemiştim. Güvenmemiştim. Orada bir güvenmek fiilini gördün mü?
Güvenmek, evet.
Gördün. Güvenmek fiiline mame olumsuzluk eki gelmiş, öyle değil mi?
Evet hocam.
Beni ilgilendiriyor mu bu?
Yok.
İlgilendirmiyor. Mame olumsuzluk ekinin ardından miş eki gelmiş mi?
Evet gelmiş.
Kip eki diyeceğim o zaman buna, değil mi?
Kip eki, evet.
Pekala, kip ekinden sonra bir kere daha t eki gelmiş mi?
Ek fiil gelmiş.
Gelmiş. Yani ek fiil gelmiş. İsme mi gelmiş, fiile mi gelmiş?
Fiile gelmiş hocam.
Fiile gelmiş diyoruz. Tikimizi de atıyoruz. Neyle devam ediyorum? E ile. Gecenin ilerleyen saatlerine doğruydu diye bir cümle. Gecenin ilerleyen saatlerine doğruydu. Şimdi burada bir doğru sözcüğünü gördün mü?
Evet.
Gördük. Doğru diye bir sözcük var. Doğrumak diye bir fiil olabilir mi?
Hayır, olamaz.
Olamaz. O zaman bu bir isim, öyle değil mi?
İsim hocam.
Doğru sözcüğüne du eki gelmiş mi?
Evet gelmiş.
Gelmiş. Ek fiil olmuş mu?
Evet.
Olmuş. Pekala, o zaman ne diyeceğiz buna biz?
İsme gelmiş hocam.
İsme gelen ek fiil diyeceğiz. Devam ediyorum F ile. Pazar günü kütüphane kapalı olacakmış. Olmak fiilini gördün mü?
Gördüm hocam.
Gördün. Olmak fiiline acak eki gelmiş mi?
Gelmiş.
Acak ekinden sonra mış eki gelmiş mi?
Ek fiil gelmiş.
Yani o zaman nereye gelmiştir?
Fiile gelmiş hocam.
Fiile gelmiştir diyorum. O zaman ne yapıyorum? Tikimi de attım. G ile devam ediyorum.
O gece kapkaranlıktı şehrin tüm sokakları. Bu biraz değişik bir örnek değil mi?
Evet hocam, ben buldum ama.
Buldun mu?
Buldum.
Harikasın. Nerede?
Kapkaranlık.
Harikasın. Kapkaranlık diye bir isim var, öyle değil mi?
Evet hocam.
Var. Pekala, bu kapkaranlık ismine T eki gelmiş mi?
Gelmiş hocam.
Gelmiş. İsim olan bir şeye dimişse dir gelirse ne oluyordu? Ek fiil oluyordu.
Ek fiil oluyordu.
İsme gelen ek fiil.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? İşaretimizi
İsme gelen ek fiil hocam.
H ile devam ediyorum. Sinem eskiden oldukça uysal bir kızmış diyor. Uysal bir kızmış. Kız sözcüğümüz var, öyle değil mi?
Evet hocam.
Var. Bu bir isim mi?
Evet hocam.
İsim. İsim olan bir sözcüğe miş eki gelmiş mi?
Gelmiş hocam.
Gelmiş. O zaman ne diyoruz?
O zaman isme gelmiş hocam.
İsme gelen ek fiil diyoruz. İ ile devam ediyorum. Torunlarını özlediğinde onların fotoğraflarına bakardı diyor, değil mi?
Evet hocam.
Bakmak fiilini gördük mü?
Gördük hocam.
Gördük. Hemen ben de ne yapıyorum? Altını çizdim. Pekala, bakmak fiiline ar er geniş zaman eki gelmiş mi?
Gelmiş hocam.
Gelmiş. Ar er geniş zaman ekinin ardından d da gelmiş mi?
Gelmiş hocam ek fiil.
Gelmiş. Yani iki tane kip eki var, öyle değil mi?
Evet hocam.
Birincisi kip eki, o zaman ikincisine ne diyoruz?
Ek fiil.
Ek fiil diyoruz. Fiile mi geldi, isme mi geldi?
Fiile hocam. Fiile gelmiş.
Fiile geldi. Hemen ne yapıyorum? İşaretliyorum. Son örneğimizdeyiz değil mi?
Evet hocam.
Dedesi o yıllarda bölgede tanınan bir yazarmış diyor. Bir meslek olan yazardan bahsediyor değil mi?
Evet.
Bazı arkadaşlar bunlara dikkat etmiyor. Yazmak fiiline ar er geniş zaman eki gelmiş gibi düşünüyor. Bu bir hata, öyle değil mi?
Evet hocam, olmaz öyle.
Ama burada yazar dediği bir meslekten bahsediyor, öyle değil mi?
Evet hocam. İsim yani.
O zaman yazar sözcüğü neymiş? Bir isim.
İsim.
İsim olan bir sözcüğe mış eki gelmiş mi?
Gelmiş hocam.
Gelmiş. O zaman buradaki mış ekine ne diyoruz biz? Ek fiil.
Ek fiil.
Fiile mi geldi, isme mi geldi?
İsme gelmiş hocam.
İsme geldi. O zaman ne yaptım? İşaretimi de koydum. Evet Özkan, bu son örneğimizle birlikte biz bu etkinliğimizi de tamamladık.
Efendim hocam.
Bu etkinliği tamamlamış olmamız ne demek biliyor musun?
Ne demek hocam?
Ek fiille ilgili her şeyi tamamladık demek.
Oo süper.
Senin anladığını gözlerinin içindeki parıltıdan anladım ben.
Anladım hocam.
Evet, sen sana iltifat ettiğinde bir kızarma, böyle bir ne söyleyeceğini şaşırma durumları oluyor, öyle değil mi?
Evet hocam, eteklerim tutuşuyor.
Evet. Bence eteklerin tutuşmasın, ağzın kulaklarına varsın Özkan.
Ağzım kulaklarıma varıyor hocam. Bir de ağzım açık kalıyor.
Tamamdır. <laughs> Evet, bizi dinlediği için arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ne diyoruz Özkan?
Hocam arkadaşlarımız kanalımıza abone olmayı, bildirimi açmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.